Devam ediyoruz arkadaşlarım şimdi. İçinden şöyle bir kaydak çıktı. Burada bir kedi var. Çinlilerin bir tane kedisi. Bakalım başka neler çıkıyor. Ay çok tatlı. Evet. Burada her zaman gibi kedilerin ve köpeklerin olmazsa olmaz kutusu. Yatağımız var. Her zamanki gibi. Sonra burada bir tane kedi mamamız var. Kedi maması şöyle. Böyle bir kedi maması.
Hı hı.
Burada minicik bir kedi çıktı.
Buraya koy istersen, buraya koy istersen onu da buraya alalım. Evet.
Çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar tatlılığına?
Ay evet, çok tatlıymış gerçekten de.
Kaysın o şurada. Biz de bu arada minik eşyalarını çıkaralım. Şöyle bir tane sanırım yani ben bunu pek anlayamadım. Doktorlukla alakalı, veterinerle alakalı çünkü bu bir set.
Hı hı.
Koyuyorum şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane ilacımız çıktı. Bir de şampuanımız çıktı şöyle.
Hı hı. Ne kadar güzel şeyler, bakar mısınız? Cici.
Bakın bir tane stetoskop. Ben bunu Barbie'lerimle oynarım. Hemen arkadaşlar bir tane iğnemiz ve son olarak da kemiğimiz var. Görüşürüz arkadaşlarım.